Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Şu arabamızı kapatalım da. Burası Amsterdam. Hasan Ağa'nın yanına geldik. Bakalım kümesteki son durumu. Hediyelerimiz var. Maskemizi taktık. Hasan Ağa! Reis!
Ses kontrol.
Kam kamera açık, sen kafa yorma. Hasan Ağa üşüyorum dedi. Ben de Hasan Ağa'ya dayanamadım. Mont aldım.
Ha? Helal olsun be, şuna bak be.
<laughs> Reisim, reisim.
Ya teşekkür ettim ya, Allah razı olsun. Nereden aldın bunu?
Abicim Zara'ya görmüyor musun ya?
O yazılı abi.
Markada.
Şuna bak. Markasında reklam yok.
Hayırlı. <laughs> Şunu al abi, bu senin istediklerin. Ee, bunlar da bildiklerin.
Evet.
İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Hasan abinin kümesine bakacağız. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmeyenler artık sizden vicdanınıza kalmış. Gir.
Ha, hoş geldin babacan.
Baba hoş bulduk reisim.
Buyur.
Bir daha üşüyorum deme.
Yo, bak şuna bak.
Abi ceket istiyor, mont istiyor.
Şuna bak.
Artık beni rüşvet.
Kaç. Bir bak şu cekete bak. İşten darın geldim senin için.
Allah razı olsun abi.
Ha.
Ben de hızlı geldim. Arkadaşlar <laughs> Hasan abi yanındayız. İnşallah beğenirsiniz reisler. Abi ne kadar soğuk oldu ya.
Abi çok soğuk oldu ya.
İki tane aldım.
İki tane mi oldu?
Çime dert oldu dedin ya.
Sağ ol babacığım.
Tamam abi.
Allah razı olsun.
Eyvallah abimsin.
Allah uzun ömür versin.
Sana da abim benim.
Abi bir dahasına mont da bekleriz. Kapşonlu olsun.
Kadir İnanır'ın böyle uzun parçası. <laughs> Canın sağ olsun reisim. Abi çıkarmıyorsun değil mi hala kuşları?
Yok yok.
En iyisi.
Yok abi ben kuş falan çıkarttığım yok. Benim kuşlar içeride.
Arkadaşlar bak mont giyiyoruz.
Tavuk gibi.
Ha?
Tavuk gibi bismillah, daha ben de yeni giriyorum. İşten geldim. Hiç, haber, hiç haberim yok.
Maşallah abi.
Kuşlar canlı kanlı. Hepsi süper. Çok şükür.
Hasan abi iyi iyi. Böyle çıkarmaman iyi.
Yok gerçekten çok süper şimdi yani her şey.
Ulan sen Arap yavru mu aldın iki dakika içinde?
Ya, kaçıncı Arap oldu?
<laughs>
Bak aşağıya bak, Arap dolu.
Vallahi mı? Abi ben diyorum Hasan abi niye sesi çıkmıyor? <laughs>
Abi Arap da var, Dumanlı da bak şuna bak, Araplara bak.
Kuzularım.
Bak buyur. Görüyor musun dumanlıyı?
Vay yavrum vay. Abi at hele şunu. Hepsi satılık hepsi.
Ateş, ateş.
<laughs>
Ateş abi, ateş. Yok abi sattık kuşum yok. Bundan sonra bundan sonra yok bundan sonra kuşlar çift iki yüz elli kağıt.
Abi öyle deme ya. Sen de bir anım yok. Evet. Tamam abi.
Parayı parayı veren gelir alır.
En az.
En az iki yüz elli.
Abi daha fazla istemen lazım gözün.
Ya ya iki yüz elli.
Tamam reis.
Ben vicdanlı adamım ya.
Tamam abi iki yüz elli diyor sana.
Ya.
Bak vermeyen, bak vermeyen aramasın ya bizi ya.
Aramasın abi böyle beleş kuş.
Kardeşim yavrular, yavrular.
Ya yavru yum.
<laughs> Güldüğümüze bakmayın, çok ciddiyiz normalde. <laughs> Hasan ağa.
Şöyle bir, şöyle bir yavru yüz kağıt abi. Ama ölmek, ölmek üzereymiş bu da bak.
Hangisi abi? Yok ya abi, Allah etmesin.
Yok bir şey yok.
Bakayım o ne getirelim maşallah abi. Bütün renkler geldi ha.
Çak.
Maşallah sende ne ararsan var.
Çakmaklı abi, çakmaklı. Bu da görüyorsun değil mi?
Maşallah maşallah.
Rengine bak, şuna bak ya. Tohmak gibi maşallah.
Maşallah sana.
Ya, ama
Abi içeri var ya on numara abi. Vallahi bak.
şuna bak, bak tıkır tıkır.
Vallahi maşallah. Maşallah maşallah.
Ve gerçekten
Abi dışarı çıkmıyorlar diye mi böyle abi? Bilmiyorum da niye?
yok abi, yok hastalık yok.
Ha maşallah.
Yani hastalık olmayan bir kümes kuru durur.
Allah'ım.
Hastalık olan bir kümes arkadan cırt cırt atarsa içerinin pisliğinden geçilmez ve kokudan da geçilmez.
Evet ustam. Ya şimdi Hasan Ağa dediler, Ankaralı Hasan Ağa, yani vicdanına şey ettik. Eren'e, yani yani şu kuşlardan bize bir sebeplendir. Şöyle bir en son ne olur olurunu söyle bize Hasan Ağa.
Abi iki yüz elliden aşağı kuş vermem.
Allah kahretmesin.
Yok abi, bundan sonra beleş yok. Yok.
Kuzu. <laughs> Fındık fıstık yok diyorsun ceviz.
Yok, yok abi. Bundan sonra iki yüz elli kağıt. Gelsin adam çiftine versin. Ah, çifti çiftine. Ala yumurtalı hep götürsün. Bak gök, bozlak.
Onu uçuruyor mudur reis? Aman ben bir şey demiyorum.
Ya atayım mı? Atayım mı oraya?
<laughs> Aa dur lan. <laughs> Aa dur reis.
Atarsam kötü olur.
Niye? Mısır patlatmıyor mu?
Ya in, inmez inmez. Gerçekten inmez.
Hemen sefere geliyor mu?
Yok gelmez.
Tamam.
Bayağı geziyor.
Tamam boş ver o zaman reis.
Yani bir saat kadar böyle geziyor, ondan sonra geliyor.
Havan iyisidir ha.
Yani bir saat, en az bir saat.
Vallahi var ya arkadaş o o o ne kadar olur en son reisim?
Abi ona bir yüz kağıt versine tek başına vereyim.
Tamam reis.
Yani gelsin uçuşunu görsün ama üçten fazla oynamıyor.
Uçacağım ya sinirlendirdi sanki Hasan abi değil mi?
Yok abi ben çok kötü sinirliyim.
Öpücükler mi veriyorlar sana ilacı pa her şeyi değil mi Hasan abi?
Abi ben abi bundan sonra böyle
O ne be? Abi o ne?
kuş abi.
Of.
Hepsi kuş, benim kuşlar bunlar.
Maşallah reis.
Değil mi? Beğendin mi?
Yok yok tam da güzel maşallah.
Sana kuş vereyim mi? Götürecek misin kuş?
Uçurmaya bir tane dediydin.
Ben vereyim mi?
Hangisi? Ama uçuracağın kuşu dedin ha.
Evet abi. Şu kuşu şu kuş bak sağ, sağlıklı. Erkeği.
Tamam.
Bunu götürüyorsun. Hiçbir şeysi yok bak.
Evet.
Kaya gibi.
Ama yavru da almışsın. Bak orada çiloz gibi.
Hani.
Sus. kırk tane yavru çektin altına.
Yok abi vallahi.
Uçuyor mu bu reis?
Yok abi.
Kayıngak yapıyor mu dama?
Yok yok. Bu sadece şu şeyin üstüne bakın.
Bırak kalsın ya, elinde şey etme. Yorma hayvanı. Eyvallah.
E, dişisi nerede onun? Yok.
Dişisi değil de onu dişi yapacağız. Sen şimdi onu boş ver. Şimdi sen anlatacakların var mı kümese? Ne?
Vallahi abi kümesi anlatacak bir şey yok. Kuşlar bu. Yani herhangi bir şeyim yok. Allah izin verirse kuşları sağlığına kavuşturduk.
Maşallah.
Kuşlar iyi. Bir sıkıntım yok. Ya çok şükür. Yani e, hastalık, mıstalık herhangi bir şey yok.
İyi abi iyi.
İçeri tek tek incelesinler. Bir tane yeşillik bulabilir mi? Yok abi.
Ama azalmış kuşların reis.
Bak. Bu da senin e, getirdiğin e, şeyden bak.
Evet. Evet ustam.
O ondan eş. Deminkiyle.
Evet.
Eh.
Almış mı yumurta?
Bak hadi abi.
Yok abi daha aç, açmamış.
Aç şöyle bir bakalım şöyle.
Açmamış bile daha.
Ey maşallah.
Ya değişik bir tipi var.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Bir tanesi öldü burada. Ah benim.
O bir tanesi gitti o şey olan. Bu dişi. Bunların dişi erkek biraz zor ayırdı.
Zor, yo, yo, belli de ana a, içine girdiğin zaman daha tez e, şey diyorum. Hasan'a şurada anlatacağın işte böyle şudur budur dediğin var mı?
Vallahi abi anlatacağım hepsi aynı ayarda. Hiçbir değişik bir kuşum yok.
Reis sana bir şey diyeceğim. Son aralarda Urfalı'ya kafa tutuyorlar değil mi?
Söyle.
Görüyorsun yani.
Evet evet.
Ne diyeceksin o adamlara? Senin diyecek bir özel bir mesajın var mı?
Abi özel bir meşazım sana kafa tutanın gelsin daha gelsinler.
Abi seni çok seviyorum ya. Hasan abi gerçekten benim abim arkadaşlar. Seviyorum. Kuş bahane üç senedir abi. Vallahi Hasan abi duymasam duramıyorum.
Ya bak.
Bak maske takmışım şu anda. Abim o kadar seviyorum yani. Gerçekten inanırsınız inanmazsınız.
Ya kuş kuşmuş kuşmuş hikaye hemşerim.
üç sene olacak neredeyse Hasan abi vallahi.
İnsan, ben bunu her zaman derim. Kuşmuş hikaye. Bir insan bir insanın dostluğu bilsin. Kuş için yani kuş için kuş için var ya bir insan insanı şey etmesin yani kırmasın.
Vallahi seviyorum. Hasan abi her zaman aramıyorum Hasan abi. Bana kafa tutuyorlar, reis açıyorum. Diyorum ki reis, reis diyor sakin ol diyor.
Abi ben de ben her zaman diyorum bana yolla.
Ben onlara cevap vereceğim. üç sene olmuş hala.
Ya sen bana yolla onları ya.
<laughs> Abi kimisi çekirdek gibi çitliyor beni.
Sırayla.
Kimisi bonfile gibi grupta diyor beni.
Abi o biliyorum o çekirdek çitleyeni ben biliyorum.
<laughs> Boşver.
Ona da selam olsun. Ha, selam olsun yani ben Gırgır Şamata'dayız.
Hepsine selam olsun reis. Abi olmalı değil mi kırmızı şamata?
Abi olmazsa zaten bu dünyada gerçekten kuş bir bahane, dostluk, arkadaşlık.
Olma.
Yani bir insan insan devamlı anıyor.
Eyvallah.
Bak anılan insan çok sevilen insandır.
Eyvallah abim.
Ya gerçekten bak ben bu her zaman derim.
Eyvallah.
Bu e, ismi de hitap edelim Nazım herhalde.
Eyvallah.
Nazım her zaman seni anıyor, andığı için, sevdiği için anıyor.
Ama ben hacıyı sevmiyorum artık.
Seviyor, seviyor.
Seviyor mu?
Onlar her, seni sevmediğin hiç kimse yok.
Eyvallah reis. Herkese selam olsun.
Ha, herkese selam olsun.
Gerçekten.
Yani öyle kuşmuş bahane hemşerim.
Eyvallah reis.
Ama e, her zaman dediğim şey kuşçuluk değildir. Mesela
Abi birkaç tane de gözde rahatsızlık var. Onu bir keşke de.
hangisi abi?
Şu beyazda var bir.
Bir tane o, başka yok.
Bir tane daha var abi. Şu, şundan mıydı?
Yok abi.
Bir tane daha gördüm.
Ne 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 bir tane o beyaz.
Bir tane daha gördüm.
Göremezsin abi. Çünkü ben bir tane o beyaz da var.
Tamam o zaman yanlış gördüm.
Onu ben sana bir haftadır da diyorum abi.
Evet.
Ama kurtardım.
Getirdim o ilaç getirdim.
Kurtardım ama onu. Yani böyle değildi.
Tamam sen gene devam et tedaviye. Bir tanesinde daha abi bu şimdi normalde sen normalde ilacı yani bunlara ilaç ver.
Vereceğim abi. Ben ne ilacı? Para.
Ben şimdi sana getirdim abi. Üstünde yazıyor.
Dur bakayım. Ya bu mavili var ya bir tane mavili.
Efendim?
Mavili mavili bak altta düşünüyor bak. Abi o kuş e, içinde bir dert var. Acaba kuşçu camiası tanır mı o hastalığı?
Ne abi?
Ya yumurt bilmiyorum.
Kuruma falan mı?
Elime hiç almadım.
Abi şimdi sen onu boş ver. Hangi çakmaklıyı bana vereceksin? Sen onu biraz sonra biz senden özel yaparız. Allah bilim.
Dur abi onu kolay abi.
Çakmaklı yatmış. Bir çöp var mı abi orada?
Abi boş ver, elini öptüm, boş ver sen.
Yok, kuş alacağım elim, sana göstereceğim.
Tamam sen sen.
Yatıyor.
Tamam sonra şey deriz, bana bakar biz.
Evet.
Ah belim.
Söyle.
Ya, sen şimdi şu çakmakla hangisi onu söyle. O sef.
İşte aşağıda yatıyor.
Hasta kuşu mu bana vereceksin?
Hasta değil, yumurtlamak için yatıyor.
Tamam reisim bağırma ya. Abi bana bağırıyor çağırıyor ya.
Sen bir çöp yok mu çöp?
Ee,
Daha orada daha şeyin yanında abi, sana zahmet. Ha yukarıdan ağrı çıkar. Yumurtlamak için yuva kızdırıyor aşağıda.
hastalık falan abi. Şimdi ne bileyim.
Yok oğlum, ben hastalık.
Boş ver.
Bende hasta kuş falan yok. Aa, bakabilirsin, bir tane o beyaz var.
O has o e,
Neredeydi o? Kalkmış hemen. Aha.
abi bu o ortalığı yakan yıkan kuştu değil mi dediğin?
Tabii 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 aha. Aha şu çakma.
Çıkarma dışarı, al elini reisim.
Yok çıkarmayacağım aha. Kuş bu kuş.
Bunu uçuracağım, bunu uçuracağım mı Hasan'a?
Uçurabilirsin abi.
Tamam.
Uç, kaldır. Ha. Ha, oo, bu. Bak. Kaldırın mı sen bunu? Bu sıfıra geliyordu buraya. Ben altı, altı aydır bu kuş yatıyor. Bak ne olmuş. Ben uçurmadığım için.
Hasan Ağa'nın fazla vakti falan olmadığından arkadaşlar.
Bak abi. Kuşa bak.
Maşallah abi.
Kuş bu. Ama kalkar mı kalkmaz mı ondan reisim bilmiyorum. Kalkar mı bu kuş?
Antrenman verirsen her kuş kalkar usta.
Kalkar mı?
Bilmiyorum yani.
Düşürün ama değil mi? Bahçe başına.
Abi işte şimdi problem ne biliyor musun? Senin gibi benim de bahçem problemli.
Bahçe. Ya.
Ondan sonra kedi kapar götürür. Onu götüremem.
Ondan sonra götüremem.
Abi bu yüzde yüz öbür tarafa düşecek. Ondan sonra gitti hayvanı yazık olur.
Ha buydu abi, başka benim.
He.
E, yalnız bu ta bir, bir metreye kadar şuraya kadar yanında çöplüydü.
He. He. Biliyorum.
Yanında bir metre.
Biliyorum biliyorum. Ondan dedim ya bana ver.
Ha.
Yani bana ver dedim, uçurayım dedim Hasan'a.
Yok canım sen şu mavili diyorum. Dur bir. Bunu. Ben diyemiyor ya. Aha şu.
Ha, o ne?
Yumurtada yatmıyor. E, direkt dineliyor.
Evet.
Üçüncü, dördüncü yumurtası oldu. İçinde yavru ölüyor.
Yavru derken yumurtayı mı kırıyor demek istiyorsun?
Yumurtayı kırmıyor, yatmıyor.
Neyi?
Ayakta dineliyor.
Abi şimdi biraz yerde sıkıntılı abi. Şimdi onun yaptığını da bilmek yani şimdi şurada tamam eyvallah da.
Hı.
Şimdi kuşlar bir o yana gidiyorlar, on, yirmi, otuz kuş bir o yana gidiyorlar. E yavru zaten küçücük abi.
Yavru ölmüyor.
Ne diyorsun ya?
Yumurtada yatmıyor.
Yumurtada ya.
Yumurtanın üstüne döşünü bırakıp da yatmıyor. Ayağının üstünde duruyor.
Niye abi?
İşte o niye?
Şey, yuva şey mi yoksa içi çöp falan.
Yo, aha orada eşi yatıyor, dişi yatıyor.
Ayağında bir şeylik var mı sakatlık hayvanın?
Yo, bakalım.
Bak abi.
Abi şimdi ben karamarayı falan tutuyor muyuz? Maşallah.
Bak ayağında da bir şey yok. Kanatta da bir şey yok.
Bu bizim kuşlardan mı?
Evet.
Maşallah reis.
Ya. Senin şeylerine ya.
He he.
O oynuyor muydu bu?
Maşallah reis. Oynamaz mı ya?
Abi. Bu kuş üçüncü yumurta oldu. Yumurtayı heşliyor.
Abi sen bir kaydırsana şunların yumurtasını, ziyan etme. Başkasının altına kaydırır mısın?
Ya o dişisi iyi değil. Dişi yok edeceğim.
E tamam o tamam. Tamam tamam.
Dişi iyi değil. Hoşuma gitmiyor dişi. O da ya onu işte artık kendi yapısı.
E ben sana şimdi getirdim, onların içine bir tane yapıştır. Tamam. Arkadaşlar kuş ihtiyacı olan varsa Hasan Ağa gerçekten şaka bir yana. Yani fazla yüksek fiyatlara değil. Yani normalde ya bedava yok, öyle değil yani.
Ya bedava da istemez sana da ya.
Şimdi e, arkadaşlar bedavanın hissiyatı olmuyor. Yani bunun da bir emeği var. Yani artık piyasada e, internette elli yüz lira artık para değil.
Ya.
E şimdi ağam uçururum da diyor. Yani ya, uçurun arkadaşlar. Görün, gözünüzden görün.
Ya.
Hepsi normalde güzel kuşların yavrusu.
Doğru söylüyorsun.
Yani elli yüz lira da para değil be Hasan abi bu devirde. Vallahi değil. Yani bir yem parası arkadaşlar.
Değil abi.
Biz Hasan abi burada çabalası yani Hasan Ağa hobisini icra etsin diye biz sağ ayağına geliyoruz ama Hasan abi sevdiğim için.
Ya elbette oğlum, sağ olsun, Allah razı olsun.
Hani Hasan abi de e, yani
Ya zaten böyle giderse e, bu kuşçu camiası çökecek. Aynı şey gibi bitecek.
değil mi abi?
Ya abi kuşlar satılmazsa, kuşlar etmezse çoğal çoğal nereye kadar abi bu?
Araplardan uçurdun mu reis hiç yavrulardan?
Yok abi daha vallahi uçurmuyor.
Vallahi. Sen niye mi uçuracaksın? Baharda mı kaldıracaksın kuşları?
Ya inşallah inşallah. Yok bahara koymam.
Senin Araplara bir zaafın var.
Var. Hem de Arapları çok seviyorum. Çikolata, Arap, beyaz, dumanlı. Birkaç kuş daha var. Beyaz. Bak beyaz.
Zaten daha ne kaldı ki?
Yok abi daha çok kuş var.
<laughs> Daha...
Çaba, çakmaklı elimde çok kuş.
Yok mu hiç çakmakla uçuracağım bir tane de?
Yok abi vallahi yok. Hepsi ha burada.
Bir uçuramadım gitti ha.
Ben sana, ben sana şunun birini vereyim dedim götür.
Neye?
Damızlık yap diyorum. Aa şu.
Abi tamam götürme, alma, satma değil de ee...
Ee, bunun birini götürsen. Bu erkeğim. Bir de şu var. Bu da yavrusunun biri dün yuvadan düşürmüş.
bak işte tesadüf değil abi. Yavruların hepsine bir şey oluyor. Yani ki, bir bunda he bak yumurta atılıyor, yatmıyorlar.
Kendi atıyor ya. Kendinden atıyor. İstemiyor.
İşte bu tesadüf olamaz.
O istemiyor. Artık e, mevsim değişti ya.
Hasan abi biraz kuş fazlalık var. Şimdi bunu gözü e, bu da güzelmiş abi.
Vereyim abi onu da vereyim.
Yok o da güzelmiş. O neyin nesi?
Ya istediğin kuş veririz iste. Benden hangisini isten al götür.
Sağ ol reisim. Allah razı olsun babam.
Vallahi götür.
Sağ ol.
Yemin ediyorum uçurmak mı istiyorsun?
Sağ ol babam. E hani çakmaklıdan bir tane ver uçurayım da.
Bak. Yok uçacak kuş yok.
E tamam. O zaman yavrusundan bırak.
Vallahi yok.
Yavrusu yeme düştüm bana bir tane ver ondan.
Verim abi ayıp ediyorum.
Tamam.
Ya zaten geçen vardı birine verdim.
He.
Uçursun ya bak onu da parayla vermedim.
Eyvallah abi.
Yani en azından uçursun hayvan şey olmasın diye verdim birine.
Ben iki tane uç, ben daha on tane götürdüydüm, uçurdum.
Evet.
İki tane kaldıydı. Onları da zaten havada zaten parçaladı en son.
Ya.
O miskilerden de değil mi abi? Kalmıyor ki, atmaca götürüyor.
Evet.
Hasan abi gerçekten şuna var ya, şunu şuna yaksan var ya duman olur ortalık ya işte.
Vallahi kuşlar hangisine şeye mi?
Aynen öyle şu mavili abi ya.
Ya benim aklımda var bir sürü şey.
Öf. Vallahi abi sen bu e, baya azalmış mı azalmış diyorsun da gene aynı yerdeyiz. Arkadaşlar Hasan abi e, bu
Ya ya azaldı. Geçen yedi, yedi, on dört, e, on dört, on sekiz tane gitti. Abi maşallah bereket yerden mi kaynıyor? Kuş bilmiyorum yani. Gerçekten <clears throat> çok bereketli geçiyor ya.
değil mi abi? Maşallah diyor reisim.
Ya ne yapacaksın o?
Benimki de gidiyor abi. Bende de kuş kalmıyor. Hepsini atmaca götürüyor be reisim.
Ya şey fark etmez abi, havada yerde.
Ey,
Onun vadesi yettiyse yerde dönür. Ha bu kümesin içinde dönür.
eyvallah reisim.
Ya sapasağlam kuş içeri giriyorsun gıp diye gidiyor.
En gözde kuşun hangisidir reis? Şu anda var mı öyle bir tane de?
En gözde kuşum abi
Şu anda bunu bundan vazgeçmem.
şurada yatanlar abi. Şu benim yemi kuşlar.
Bak onu da Hasan abi bize veriyor. İnanılmaz işte dostluk budur arkadaşlar.
Lan en gözde üç gözüm var. Aha bak. Dişi biri bu. Dişi bu.
Bu da mı onların altına düştü reis?
Altı değil. Bunlar e, benim benden.
Kardeş mi?
Tabii kardeş. Biri bu. Dişi, o da dişi. Bak bu, bu. Ee, bir tane daha vardı. Onu indirdim.
Bunların çiftine ne istiyorsun Hasan abi? Gerçekten.
Abi bunların gerçek çiftine üç yüzden aşağı vermem.
Eyvallah olsun.
Yani üç, üç tane takımım var. bir, iki, üç.
Ha sen direkt anaçlara mı üç yüz lira diyorsun?
Tabii anaçlara üç yüz lira bir çiftini verebilirim.
Tamam.
Fazlalık olarak. Vermem yani.
Eyvallah.
Seyreder. Altından çıkanı kendini. Ondan sonra der ki ben şimdi uçurmadığım için millet de haklı. Yerde kuşa para vermek istemiyor.
Eyvallah.
Ben uçurdum, kendim gördüm. Ekeliğini de gördüm. iki yaşında da gördüm, üç yaşında da.
Eyvallah abi.
Kuşlar oynuyor.
Ben, ben uçurdum abi de işte sonunu göremediğimiz için.
Ya işte bunu zaten sonum önü abi, bu hayvan sonuçta bilmiyorum abi ya.
Gösteremedik de doğru düzgün bir şey. Gel reisim gel.
Kuşlar böyle abi.
Gel. Gel reisim. Aslan reisim.
Abi şu çıkmasın şu.
Hangisi?
Ah.
Onun kanatlı ha.
Kanatlı canım uçuyor.
Hasan ağa, kapılarını açtığın için teşekkür ediyorum.
Evet abi. Rica ederim. Çay kahve ne içersen abi.
Sağ ol, baş tacısın.
Vallahi.
Abi biz park yerini biliyorum. Burası ateş pahası arkadaşlar. Amsterdam'da bir saat e, durmak beş lira kırk kuruş. Yani beş lira kırk kuruş euro.
Ya virüs olarak biraz pahalandı her şey. Hayat pahalandı.
Yok abi bu Amsterdam bizimki gibi değil. Bizim orada bir lira elli kuruş diyelim.
Ya burada da fazla değil. Üç buçuk lira mı?
Burası beş lira kırk kuruş abi.
İki buçuk lira. Değişmiştir abi ben bilmiyorum.
Bir sonra bir bakalım da kağıda.
Bak abi bak.
Kuzularım. Abi biz de rest diyoruz mu millete?
Ya ben rest demiyorum.
Desene bir abi rest diye kurban olayım ha.
Rest hadi senin rest ulan sana ben <laughs> anca sana rest derim ben.
Rest ulan. Ulan bana kafa tut. <laughs> Ay, sen de bana diyor. Lan var ya gelen giden bana rest diyor.
Ya başka kimseye ben rest diyemem.
Abi <laughs> ellerinden öpüyorum.
Ben de senin gözlerinden abi.
Bu video beş bin izlenilecek.
İnşallah.
Ailecek bunu her gün izleyeceksiniz.
İnşallah, inşallah.
Ben ellerinden öpüyorum. Eğer bir kusurum olduysa affola abim.
Yok. Rica ederim.